Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Minecraft'ın 37. bölümüne hoş geldiniz. 37 olması lazım.
Oh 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 oh.
Biliyorsunuz geçen bölüm ne yaptık lan biz? Ha, araba yaptık galeriye.
Al sana.
Şimdi de cami yapacağız. Aklıma gelmedi bir türlü. Cami yapalım dedik. Furkan gelmeden ende gitmemeye karar verdik. Furkan da artık 2 yıla gelecek. Eşyaları koyduk. Bazı fazlalıklar var. Şu kayışlar falan. Şunlar arabadan kalmalar.
Abi Furkan abi gelmesin, biz gidelim.
Ya uzun ende gitmek şimdi.
Furkan abinin geleceği yok. Telefondan gelsin o zaman. Öyle yapalım.
Ya telefondan şey yapamaz ki. Ya eşyaları nereden buluyorsunuz diyenler için söylüyorum. Oğuzhan'la Şirin harıl harıl çalışıyorlar, tatildeyiz.
Paramı da vermiyor ki.
Görüşü bakacağız. Şimdi
Arkada abi YouTube kanalını koyarsın değil mi?
Şirin, Oğuzhan, Şirin çık oradan. O oklar bana bir gelsin. Ya Şirin çıkacaksın mı? Dayak mı istiyorsun? Ay babanın ağzına tüküreyim. Arkadaşlar bu arada Oğuzhan'ın kanalını inşallah açıklamadan bulursunuz. 8.
<laughs> Oğuz vallahi bilerek ama tepeye doğru attım, kafana doğru geldi.
Abi şey kartlara koyar benim kanalı.
Yok, oraya koyamam.
Koyarsın, çok kolay. Basacaksın tuşa, benim kanala ekleyeceksin, o kadar. Abi diğer sunucuya gireceğiz mi?
7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam.
Oğuzhan gel sana özür hediyesi, özür hediyesi al.
Demir seti ne yapayım lan ben? Benim netherite setim var. Bir de canı da yok.
Onu da ben verdim Şirin'e, çık.
Yo, Furkan abi vermedim ya onu.
Ya senin kapıyla ne zorun var?
Tecavüz etti bana.
Cami kapısı mı?
Abi bana da versene ben de yapayım. Bana da ver.
Sabit dur it.
Şirin abi dua et, kılıcı. Kılıcı koydum şeye, alamıyorum orada.
Babanın ağzına.
Ben kızmayayım lan size.
Ha şimdi bir tane koyacağım.
Abi, abi, abi tamam tamam tamam.
Oh, oh, oh.
Eşyalarına veda et.
Tamam tamam. Oğlum. Tamam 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 tamam. Tamam tamam sıkma tamam tamam.
Dayağı yiyecek ya.
Canım az.
Cami bak şurada hayırlı bir şey yapıyoruz var ya.
Arkadaşlar hem oruç tutmuyor inek hem cami yapıyoruz böyle ya.
Vallahi oruç tutuyorum. Geçen yıl 30 günün 30'unda da tuttum. Şirine sormak lazım.
Şirin abi şey
Keyfinden dolayı yok götüm ağrıyor yok başım ağrıyor diye oruç tutmuyor. Bana laf ediyor bir de.
camiye de gitmiyor ki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi senin babanı sıçtım ağzına.
Abi videodasın.
Umurumda mı? Ay ananın şimdi var ya.
Oğlum ben Craft Rise'deki şeylerimi... Aa, aa, yanıyor yapma.
Böyle babanın şeyini görürsün.
Ya ama ya.
Ya bak şurada iki şey yaptırmıyor ya.
Ayı.
Efendim.
Şirin abi az dur bakayım. Bak daha hızlı gidersin. Değil mi?
Gittim.
Tamam sen beni öldürdün zaten, bak laf da etmiyorum.
Şirin bir daha at da bak nasıl ban yiyeceksin.
Bu arada dur bir dur bir. Göğüslüğü giymene hiç gerek yok. Göğüslüğü çıkar bakayım bir.
Ananın bak.
Abi Şirin abi göğüslüğü çıkarınca hiç şey olmuyor.
Oç.
Arkadaşlar görüyorsunuz kafir Atatürk'e saldırıyor.
Kafir mi? Atatürk şey mi Şirin?
Lan sıkma lan. Tam canım az canım az sıkma.
Ben mi atıyorum apçe?
Lan Oğuz'a diyor. Lan sıkma canım az.
Malının ne var ya babanın ağzına sıçarım.
Sen beni kaç kere öldürüyorsun bak laf etmiyorum, ben vurunca mı suçlu oluyorum?
Ya Şirin. Ananı
<laughs>
orospu çocuğu.
Abi videodasın.
Arkadaşlar bunun kanalına abone olmayın ya. Görüyorsunuz terbiyesiz herif değil mi Oğuzhan?
Hak etmeseydin söylemeseydin. Yanlış mıyım?
Oğuzhan eyvallah hızlı koşturuyorsun ha.
Al bak daha hızlı git. Al bak daha hızlı git. Al bak daha hızlı.
Oo.
Bir blok daha çıkalım. Yeter.
Şeref işsiz gibi arkamdan gelmiyorsun değil mi lan?
İşsiz bir tek varsa dünyada o da sensin.
Evet.
Ben işimin başındayım.
Ben gidiyorum, yolumdayım. 156 jandarma.
Jandarma.
Ana Yiğit abi bak. Benim telefon 256 GB ya.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
156 GB mı telefon?
256.
256.
156 GB
Ben de video çeksem mi lan telefondan beri?
Telefondan ne videosu çektin lan?
Öf.
Arada Breakout diye bir oyun var. Çok sarıyor.
Bana ne?
Lan dur lan yeter lan.
Yeter lan yeter.
Tamam giydim ya.
Zaten ben inandım ya Oğuzhan. Benim mouse'da sıkıntı var, ananı sikeyim.
Tek senin mouse'da yok. Bilekte de var sıkıntı.
Bir bence düz vücudunda sorun var.
Ha tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Biraz şey sen eklem bacaklıymışsın sen, abim diyordu.
Dur bekle. Ne dedin lan hayvan?
Sen eklem bacaklı. Aa, game mode açmış. Ölmüyor. Lan!
Kaç blok oldu lan? Aşağıdan şunu sayın.
La vurma, la vurma. Ben seni öldürüyorum. Allah Allah. Abi.
Hı.
Ben bunu mahkemeye versem artık.
Sıkma. Setimin canını azaltıyorsun. Sıkma.
Lan kaç bölümdür beni öldürüp duruyorsun bak. Laf etmiyorum.
Tamam Barış gel Barış Barış.
He bu arada benim kılıcın adı ne onu biliyor musun sen?
Ne?
Kılıcın adı ne? Ne olduğunu biliyor musun kılıcın adının?
Hayır.
Şunun bir 2 milimetre mi neydi?
Söylesene. Aman abi bak bir tane çakacağım ağzına.
Bak dur. Dur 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 bak bir şey deneyeceğim. Su dalgalanıyor mu ona bak. Ha, tamam dalgalandı mı? Dalgalandı. Daha iyi öldürdün değil mi?
Aha.
Bak evinin yanında da var.
Aman kodum.
Onu da öldür. La vurma, la vurma.
Tamam vurma.
Ya bak. Bak şöyle bir şey deneyeceğim, tamam mı sen de?
Ananı yanlış yaptım lan.
Sen şu şey okçuya şey al. Tam sıkacakken ben sana vurayım bakalım daha uzağa gidiyorum. Sıkacağım de.
Dur bekle. Sıkacağım.
Gidiyorum daha uzağa.
Abi sen nasıl takıyorsun ya?
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Tamam tamam gel Barış Barış. Ne vereyim? Bekle sana hediye gel.
Barış barış. Dur ya, bunda sıkıntım var. Ses. Oğuzhan gel hediye. Ama arkana dön, arkana dön, arkana dön.
Buraları halledeceğiz.
Tamam, arkana dön, arkana dön, arkana dön, arkana, arkana. Ay, arkana dön. Valla yemin ederim ok yapmayacağım. Yemin ederim arkana dön. Hadi dön.
Babanın ağzına tüküreyim.
Oğuzhan dön.
Ya ben bir de kızım bak. Karakter kız.
Bunu
Elinde ne var senin?
mal. Çiçek çiçek. Al bak. Şo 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 şo.
Şak bak şak ça ça ça. Neyse tamam yeter bu kadar ya. Benim bir dakika buradaki eve ne olmuş lan gel bir.
Şirin biriniz aşağıya gelsin lan, bakın doğru mu?
Benim ne anılarım vardı bu evde?
Anını da.
Arkadaşlar görüyorsunuz terbiyesiz tavuğu.
Şirin abi zombi kovalıyor seni.
Lan.
Yine baskın var.
Oğuzhan lan sende şey var mı? Yay yapmak için A var mı? A.
Yok. Maalesef. Burayı da kullan.
Bakabilir miyim evine?
Evde ev mi lan bura?
Harabe.
Sen evde ne yapıyorsun?
Ay, yay A bakıyorum. A.
Canın var mı?
Yok, az kaldı. Allah'ım. Anam.
Ah ne oldu?
Şerefsiz. Ben şimdi gireceğim oyuna, sana patata vuracağım.
Biriniz uyusun ya.
Beni de alsanız abi.
Hayır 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 hayır.
Tamam ağlama. Gittim gittim bak oradan.
Şirin Alp'liye söylesene videoda olduğumuzu.
Ama ben de
Sor abi. Abi. Abi.
Hiç duymadık zaten.
Abi.
Heh.
Ben senin yanına gelmedim mi? Şimdi abinin yanından ayrıldım.
Ne zaman?
Şimdi yanındayım ya ben senin. Caminin yanındayım. El sallıyorum. Oradayım ya. Yanında değil miyim ben senin? Görmedin beni.
Hayır.
Ay, arasını karıştırdım. Sen var mı? Bir bakın.
Ya hak.
Abi bu game mode açmış ya, bu ölmüyor.
Game mode açamaz.
Abi harbi vurulmuyor buna. Birinci niye vurulmuyor buna? La vuramıyorum, harbi vuramıyorum. Deniz abi ben bundan şikayetçi olmak istiyorum artık. Abi
Hı.
ben bundan artık şikayetçi olmak istiyorum.
Bana ne lan?
Mahkeme kuracağım. Çok oldu artık bu ya. Denizin ortasında öldürdü beni.
Vurma kardeş.
Beni öldürüyorsun sürekli. Niye vurmayayım ben sana? Beni öldürüyorsun sürekli.
Sen vurduğun için öldürüyor.
Kardeşinin bak şimdi.
İlk başta beni kaç kere öldürdün caminin içinde bir şey demememe rağmen.
Ya
Demememe rağmen.
caminin önünde ben sana tepeye doğru attım. Tepedekini de öldü. Sonra geldin bana sıktın. Yiğitan bu ne lan? Türbeye benzedi bu.
Dur be. İnşallah hepsi eşittir diyeceğim de biri farklı biri farklı gibi duruyor ama.
Ananı. Salak.
Ana ne? Senin yüzünden bir blok koymayı unutmuşum.
Ne oldu abi?
Dedenin
Abi minare. Bu ne lan?
çanta yolda.
Abi caminin senin önceki diğer sunucu var ya.
Hı hı.
Oradaki çatı var ya. O gibi olacak caminin çatısı. Onlar da öyle oluyor ya.
Hani yapacağım ya sen daha.
Abi bak. Boş yere beni öldürüyor. Görüyorsun. Bir şey yapmıyor. Hiçbir şey. Senin yanına geliyordum, beni öldürdü. Kim suçlu şimdi burada?
Ben.
Ne?
Ben.
Abi bari olmuyor ki bu sunucuda mahkeme falan yap ya. Yaptık o kadar. Niye kullanmıyoruz biz bunları?
Oğlum benim mouse'la sıkıntım var ya.
Olsan oradakileri kırsana.
İyi.
Dur ya ben buna maları.
Ananın...
Abi caminin üstüne
Ne?
minarenin üstüne çıkmış.
<laughs>
Şerefsiz.
Genellikle minareye deliler çıkıyor da. Sen de delisin.
Ha.
Alın arkadaşlar, çay dağıtıyorum. Fakirler içsin. Ananı.
Şimdi şok diye bir ses gelecek, fakiri görecek o zaman.
Ne sesi?
Yapışacak yere.
Atlatmış zaten aşağıya korkudan.
Ben mouse'unu iki kere basıyor bak. Öldüreceğim.
Abi nereye gitti bu? Görüyor musun sen bunu?
Yok. Yerden ok sıkıyor yine.
Gerizekalı. Abi bu beni bak bu beni sürekli öldürüyor, ben bundan şikayet. Bak yukarıyı taşla bırakıp gitti, görüyor musun?
Ne yaptı?
Taşla bırakıp gitti.
Al bak taşı.
Ananı.
Taş bir. Her blok için vuracağım sana şimdi. Kamufle oldu suya.
Bulacak şimdi, görecek ama şey.
Köpek balığı.
Balık köpeği bu. Düz köpek ya.
Eşek. Eşek balığı.
Abi sana sıkıyor.
Oğlum bu bende gözükmüyor lan.
Yanına çekeceksin değil mi köpek?
Kim?
Oğuz Oğuz. Benim için yazıyordu.
Yo şey yapıyor.
Ben onun yanındayım zaten.
Özelden bana bir şeyler yazıyor. Ananın oklar ne oldu ya? Oklar hareket ediyor.
Onun noktaları da kendisi gibi mal.
Oynak bir şeyler çal.
Ananın.
Versene abi, geleyim mi?
Hayır. Ya bak anasını bak, mouse'u da öldüreceğim.
Abi çankları nereden yükseltiyoruz ya? Görüş açısını.
Ayarlardan.
Hayır ben şimdi mesela Şirin abi denizde ya, onu göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
Onu nasıl yükseltiyoruz?
Ayarlardan.
Öyle mi Yiğitan Bey? Hı?
Bey deme lazım olur.
Tamam Yiğitan Hanım.
Hanım deme ananın.
Benim spektral oklarım nereye gitmiş? Şirin abi çıktı mı la Discord'dan? Oo.
Babası bastı odayı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aha bitti cami. Ya ama her yerinde aptal gibi toprak bırakmışsın Şirin.
O toprakları Oğuz yaptı. Vallahi ben yapmadım.
Camimiz alttan ısıtmalıdır.
Alttan
Aynen ediyor.
Oğlum bizim var ya, bizim burada bir cami var. Vallahi alttan ısıtmalı. Bir oturdum götüm ıscacık oldu.
Ne oldu ne oldu?
Isıtıcı.
Götüm ıscacık oldu. Iscacık.
Ya bu şeyi grafikleri falan nereden ayarlıyoruz ya?
Siz şey
Grafik diyorum. Mesela MC
Arkadaşlar biz buraya mavi halıyla döşeriz. Onu da mavi boya bulacağız. Ay mavi yün. Ya biz mavi yün nereden bulacağız lan? Yün ne yapılır?
Boyayacağım.
Boyayla oluyor mu?
Oluyor. Yünü boyayacağım.
O zaman sıkıntı yok, yaparız. Camimizin son halini nereden göstereceğim? Bir yerden yukarı doğru çıkayım.
cahil olduk.
Şirin abi nerede?
Bence idare eder ya. Ama caminin üstüne bir kule dikmiş.
Şirin abi kim olacak? Bak atıyor, hala ok atıyor.
Baksan şuraya. Minareyi boyamış.
Evet 64 yün. Abi bunu nereden arttırıyor? Simülasyon uzaklığı ne lan?
Şey işte grafik çank.
Ben seni göremiyorum ama yine.
Anam. Aptallar gözükmüyormuş.
Seni de göremiyorum.
Ben görüyorum.
Ya Şirin. Her yere toprak bırakmışsın ya. Aptal özürlü. Bekle ananın.
Abi sen bunu görüyor musun?
Görüyorum.
Ha nerede, ben niye görmüyorum?
Ananı sikeyim, tek attı.
Pus anca pus. Al donuna da sıç.
Ha?
Aa orada mı lan o?
Olsan çık.
Ben diğer tarafta sanıyordum onu.
Lan bana benim can niye azaldı durduk yere?
Durduk yere. Bak arkadaşlar, verimliliğin hızına bakın. Bir saniye sürmüyor. Hadi in.
Ananı sikeyim.
Abo!
Kaplumbağa nenen dostum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Nasıl vurdun?
Görmeden
Daha fazla Minecraft istiyorsanız biz bunu en son halini fotoğrafta görürsünüz zaten. Daha fazla Minecraft için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.